Sınav sırasında kız dehşet verici bir şey fark eder. Soruların daha önce çözmüş olduğu deneme sınavındaki sorularla birebir aynı olduğunu görür. Gözlerine inanamaz ve halüsinasyon gördüğünü düşünür. Hemen arkasında oturan Linda'ya durumu fısıldar. Ancak şaşırtıcı şekilde Linda hala soruları çözememektedir. Tam o sırada bir tahta silgisi havada uçarak duvara çarpar. Konuşmaları gözetmen tarafından fark edilmiştir. Linda'nın sınavı geçmesini sağlamak için kız yalnızca bir dakikada tüm sınavı çözer. Ardından gözetmen bakmıyorken kalemini değiştirip silgiye doğrudan cevapları yazar. Sonra dönüp Linda'ya cevapların silgide olduğunu işaret eder. Daha sonra Mary sol ayakkabısını çıkarıp silgiyi hızla ayakkabının içine atar. Linda nefesini tutar, yakalanmaktan korkar. Ancak tam o sırada gözetmen bir şeyler fark eder. Neyse ki gözetmen hiçbir şey anlamamıştır. Derin bir oh çekerler ama bu sadece başlangıçtır. Linda Mary'ye kendi ayakkabısını atmak ister. Ancak çok sert fırlatınca ayakkabı koridora fırlar ve bir anda panik içinde kalırlar. Neyse ki gözetmen bunu da fark etmez. Kritik bir anda Mary cesur bir fikirle harekete geçer. Masasındaki sınav kağıdını alıp doğrudan kürsüye yürür. Gözetmen şaşkın bir şekilde ona bakar. Beklenmedik şekilde Mary çocukça bir soru sorar. Sınav kağıdına da isim yazmamız gerekiyor mu? Öğretmen şaşkınlıkla, hayatında hiç sınav çözmedin mi sen diye sorar. Bu sırada Mary öğretmenin görüş açısını kapatarak Linda'ya zaman kazandırır. Linda fırsatı değerlendirir ve ayakkabının içindeki silgileri hızla çıkarır. Tüm cevapları görünce mutluluktan havalara uçar. O akşam Linda sınavdan yüksek not alır ve sevinçle Mary'yi yüzmeye davet eder. Ancak bu hareket Mary'nin kaderini tamamen değiştirir. Gece olduğunda Linda zengin erkek arkadaşını Mary ile tanıştırır. Aslında ona her şeyi anlatmıştır ve erkek arkadaşı da Mary'den sınavda yardım etmesini ister. Çünkü sınavı geçerse babası ona son model bir spor araba alacaktır. Eğer yardım ederse her yardım için üç bin dolar vereceğini ve başka zengin arkadaşlarını da tanıştıracağını söyler. Bu şekilde Mary bir sınavla bir yıllık öğrenim ücretini çıkarabilecektir. Fakir bir aileden gelen Mary için bu teklif çok cazip gelir. Ertesi gün Mary tüm zengin öğrencileri toplar ve onlara eğitim verir. Ama bu kez taktik değiştirir, artık silgi kullanmaz. Onun yerine piyano çalıyor gibi parmak hareketleriyle cevapları kodlar. Bu yöntem hem daha hızlı anlaşılır hem de fark edilmesi daha zordur. Final sınavı geldiğinde Mary elleriyle farklı işaretler yapar, zengin öğrencilerse keyifle cevapları yazar. Beklendiği gibi herkes yüksek not alır. Bu olay Mary'yi okulda meşhur eder. Peşinden birçok takipçi gelir. Ancak sonraki büyük sınavda korkunç bir şey yaşanır. Zengin öğrenciler her zamanki gibi güvenle Mary'den işaret beklerken Mary'nin yüzü aniden bembeyaz kesilir. Okul yönetimi kopyayı önlemek için sınavı A ve B versiyonlarına ayırmıştır. Üstelik iki versiyonun soruları tamamen farklıdır. Bu durum Mary'yi büyük bir şaşkınlığa uğratır. Çünkü elinde yalnızca bir sınav kağıdı vardır. Ama tam o anda gizemli bir şey olur.